Evet arkadaşlar, her şeyden bir parçaya hoş geldiniz. Evet, bugün e, vitaminleri konuşacağız arkadaşlar. Multivitaminler e, nasıl, ne için, ne kullanmalıyım, bunları konuşacağız. E, şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere piyasada birçok multivitamin var. Markalar genişliyor, çeşitleri genişliyor. Yani sadece bir markanın bile birçok çeşidi var bildiğiniz üzere. Peki ben neyi kullanacağım, nasıl kullanacağım? Ben size piyasada olan genelde e, en çok e, herkesin satın aldığı markaları göstereceğim. E, Supradyn, PHARMATON tabii ki Arda'nın tanıttığı, Supradyn, e, tabii şu anda bir başkası tanıtıyor ama daha önce Burcu Esmersoy'un tanıttığı, e, şu anda da tabii ki e, onu da çok seviyoruz. E, Gülse Birsel'in tanıtıyor kendisi ve Gülse Birsel'in şu an tanıttığı da Focus modeli bunun en son çıkanı. O çok güzel, ondan bahsedeceğim. Ve Pharmaton'un elli yaş ve üzeri, bu da çok önemli. Ne, nelerde kullanacağınızı söyleyeceğim. Ee, suda eriyen vitaminler, çeşitli markalar var. Sun Life'ın var Alman, e, Orzax'ın var. Şu şekilde. Yine Sun Life, ZENARGADE, bu şekilde vitaminler. Şimdi arkadaşlar multivitamin e, şöyle e, hayatın her anında olması gerekir. Neden olması gerekir? Çünkü bizim yediklerimizin hepsi hormonlu ve doğal, hiçbir şey hemen hemen yemiyoruz. Hele ki İstanbul hiç yemiyor. Diğer şehirlerde de merkezlerde kimse yemiyor, köyde yiyorlar, o kadar. Yani herkes biliyor aslında malın hormonlu olduğunu ve bunların içinde maalesef ki mesela domatesde likopen olması gerekirken maalesef ki yok ya da çok az var. İşte bu da bir problemi açıyor. İşte bu noktada mineral ve vitaminleri doğru düzgün bir portakal, mesela bir portakalda C vitamini oranı işte yirmi miligramken aslında şu an yirmi miligram yok. Sadece iki miligram falan alıyorsun koskoca bir portakaldan. Zaten şöyle bildiğiniz kalsiyum sandoz var suda eriyen. O sandoz mesela on altı tane portakal demek. Yani bir tane sandoz bin miligram C vitamini demek. on altı tane portakal yiyemeyeceğinize göre bunu alacaksınız. Tabii C vitamini hastayken neyse geçelim. Evet şimdi e, PHARMATON en çok bilineni arkadaşlar. Şimdi şöyle mental yorgunluk e, varsa, vücut yorgunluğu varsa sınav öncesi kesinlikle alınabilir. Arkadaşlar bunu sınav öncesi alıyorsunuz ama sınavdan yani üç dört gün önce hiçbir işe yaramıyor. on günde tam olarak yükseğe çıkıyor. Yani etkisi tam olarak e, vücuda geliyor ve e, e, hafızayı, algıyı kuvvetlendiriyor arkadaşlar PHARMATON. Gerçekten önemli. E, o yüzden sınav dönemlerinde e, yaklaşık on gün önce başlanmalı ve devam edilmeli. Bu şekilde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bir de PHARMATON çok iyi enerji verir. Enerji istiyorsanız PHARMATON.
Ama ben enerji istemiyorum. Vücudum biraz daha e, kırk yaş ve sonrasıyım ya da otuz beş yaş ve sonrasıyım. Hem bana hafif enerji versin hem de cildimi yenilesin, içindeki enzim olsun, hücrelerimi yenilesin, antioksidanlardan korusun beni. Yani dışarıdaki egzoz dumanı, sigara vesaire yaşlanma etkilerini diyorsanız Supradyn'in e, All Day normal tabletini kullanabilirsiniz. İçinde koenzim koydular, değiştirdiler. Tabii ki fiyatı da arttı. E, bayağı oldu bu arada. Bu altı sene falan oldu bunu bu şekilde çevireli. E, bunu da kullanabilirsiniz rahatlıkla. on numara o şekilde bir ilaç. E, peki yine PHARMATON gibi Supradyn istiyorum derseniz işte o da şu an Gülse Birsel'in tanıttığı televizyonda reklamını gördüğünüz aynı şekilde kutu. Şurada sadece Focus yazıyor. İşte Focus çok güzel arkadaşlar. Gerçekten bu sefer Supradyn piyasaya e, gerçekten yani ürünleri iyi ama net bir ürün sundu. Yani enerjiyi hissedeceğiniz dolu dolu kafeinli, ginsengli bir ürün sundu. E, bunda da kafein var. Ginseng de var. Kafein yok mu yoksa şey konuşmayayım. Kafein yok, ginseng var. E, çok güzel. Kök ekstresi iyi olduğu için enerjiyi veriyor. İşte Focus da size enerjiyi verir. Bunun Focus olanı gerçekten o enerjiyi sağlar. Onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çekinmeyin yani. Sustenium yaklaşık üç sene oldu. iki sene oldu piyasaya gireli. Ee, gerçekten bu da güzel. Neden? Çünkü ben böyle şeyleri çok seviyorum. Yavaş salınımlı bir tablet arkadaşlar. Yani sizi sabah kalktığınızda e, önce uyandırıyor. Yani içtiğiniz gibi uyandırıyor. Yavaş yavaş salınımı veriyor. Burada üç katmanı görebilirsiniz. Ee, yavaş yavaş sal, e, B vitaminlerini salıp size uykuyu açıyor, enerjiyi veriyor. Akşama doğru daha rahatlatıcı, işte magnezyumu veriyor. Yavaş yavaş e, diğer vitaminleri, E vitaminini veriyor. Selenyumu böyle bırakıyor falan. Aslında çok güzel. Bu da çok iyi. Bunu da alabilirsiniz. Yani kontrollü tablet her zaman iyidir arkadaşlar. Ve fiyatı da bunlara göre uygundur. Enerji de verir arkadaşlar. Ayrıca bunun stick şase şeklinde tozu da var. Supradyn'in de stick, stick tozu var. Susuz, susuz sabunsuz demeyeceğim. Susuz bir şekilde ağza atıyorsunuz ve direkt döküyorsunuz. Zaten tadı müthiş. Yiyorsunuz. Supradyn'in suda eriyen formu da var arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, ya suda eriyen formlar e, tamam mideye belki daha az dokunabilir. Daha hızlı kana karışabilir. Ama suda eriyenler beni maalesef cezbetmiyor. Ve benim tabii en sevdiğim vitamini şu an tanıtıyorum size. Zenargate'in Sun Life gerçekten on numara bir vitamin e, kesinlikle. Çünkü neden? E, hızlı bir şekilde enerjiyi veriyor. E, içinde çok yoğun hem kafein var, e, hem alerjinin var ya birçok şey koymuşlar. Karnitinden tut şeye kadar. Ama bunu nasıl tavsiye ediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu zaten çok pahalı. elli lira civarı, sadece on tane var içinde. Yani düşünün yani ne kadar pahalı olduğunu. O yüzden bunu sadece şeyde tavsiye ediyorum. Mesela e, hastanede nöbetçisiniz.
E, nöbete giriyorsunuz. Girmeden bir tane atın. Sabaha kadar istediğiniz kadar çalışın. Gerçekten size o yorgunluğu hissetmiyorsunuz. Yani hiçbir şey yok. Gayet çalışıyorsunuz. Vızır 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 ama yorgunluk yok. İşte bu da böyle bir şey. Çok güzel. O yüzden ha bayanlar bayanlar nasıl kullanabilir? Alacaksınız, eve koyacaksınız. on tane var içinde. De- değerli, pahalı bir ilaç. Eve koyacaksınız. Evde mesela birisi gelecek, temizlik yapacaksınız ama büyük temizlik. Perdeler yıkanacak, yerler silinecek, ev süpürülecek falan. İşte o zaman bunu bir tane atıyorsunuz ve hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Yani vızır vızır çalışıyorsunuz. Çat çat çat, bu kadar. İşte bu da bunun için tavsiye ediyorum. Ee, bu da günlük bir vitamin. Bunlar da genelde biraz düşük oluyor dozlar. Ee, ama bunda da tabii Q-enzim koymuş. Çok mantıklı bir şey yapmış. Yine hücreyi yenilerim. Ee, insanı ben susuz bırakmam demiş. Yani vücudu daha doğrusu Q-enzimsiz bırakmam, korurum demiş. Bu da bu şekilde. Bu da tavsiye ettiğim yeni Q on. Tabii o ambalajı değişti. Ama çok güzel, on numara bir e, vitamin bu da. Arkadaşlar vitamin de bu şekilde vitaminler. Sorusu olan varsa aşağı yazabilir. Her türlü soruyu cevaplarım. E, bu şekilde takip edebilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere başka bir videoda.